Abi, arada konuştuğumuz dumping indirimleri de yapmayı unutmayalım.
Haklısın Şükrü. Evet arkadaşlar, kahvenin demirbaşları. Bir dert bir T L olan fiyatımızı kısa bir süreliğine değiştiriyoruz. Sadece on beş dakikalığına bir dert bir T L olan fiyatımız üç dert bir T L olarak değişmiştir.
O zaman beni dinleyin.
Seni fırsatçı seni. Sinsice köşede indirim yapmamızı bekledi.
Yakup Bey, konuşmalarımız aramızda kalacak. Yalnız bu sefer para peşin. Ee, Neco gibi yapmayalım.
Buyurun Yakup Bey.
Ben çok dertliyim.
Ee,
Benim kahveme takılan iki adam var.
sonra?
Bu iki adam yedi yirmi dört kahvemden çıkmıyor. Yiyorlar, içiyorlar ama beş kuruş da ödemiyorlar. Düşsünler artık yakamdan.
Yakup! Kahkaha atma oğlum. Çaya karbonat at.
Ben çayıma karbonat atmam.
E sen var ya atıyorsun oğlum, atıyorsun.
Atmam kardeşim.
Hadi atmıyor mu?
Abi, biz kendi işimize bakalım bence.
Ha. Doğru söylüyorsun. Kaybol.
Hadi be.
Süren doldu Yakup.
Kaybol.
Süren doldu Yakup.
Ne?
Remzi Bey gitti mi acaba eniştemin yanına?
Gidemez. Korkak o. Sıkar birazcık yani. <laughs> Onu diyorum. O var ya, korkak adamın tekidir. Adım atamaz o. Ben iyi tanırım onu.
E madem iyi tanıyordun, neden dönmesini bekledin? Adam korkakmış zaten.
Demek ki o kadar iyi tanımıyormuşum Hatice.
Ya gitti mi acaba ya? Ya gittiyse ben çok merak ediyorum ne olacak?
Gittiyse gitti. Onu da sonra düşünürüz yani. Allah Allah.
Hoş geldin Remzi Bey.
Hoş bulduk Yakup. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol.
Elini kolunu sallayan kahveye gelir oldu Şükrü.
Abi, böyle giderse müşteri kaybederiz. Benden söylemesi.
Hüseyin, beni dinlemeni rica ediyorum lütfen.
Seninle konuşacak bir şeyimiz yok Remzi Bey. Yürü, ense tıraşını görelim.
Biz seni kırmızı burunlu sevdik Remzi Bey. Sen ne çirkin adammışsın.
Beyler, ayıp oluyor. Remzi Bey medeni bir şekilde sizinle konuşmaya gelmiş.
Ben de medeni bir şekilde söylüyorum. Yürü anca gidersin Remzi.
Yani para verince beni dinleyecekler mi?
Evet Remzi Baba dinleyecekler kesin.
Sağ ol Yiğit. Alın size para. Beni dinleyin efendim.
Parayla da olsa seni dinlemeyiz Remzi Bey.
Abi dur yapma. Potitom'un geleceğini tehlikeye atma. Profesyonel ol. Özel hayatını işe yansıtma. <laughs> Dinleriz tabii ki Remzi Bey. Bu bizim işimiz.
Ee, haklısın, haklısın. Profesyonellik bizim işimiz.
Ee, buyurun Remzi Bey.
Biliyorum, bana çok kızgınsınız. Ama sebebini anlatınca kesinlikle bana hak vereceksiniz.
Hak vermek ek ücrete tabidir Remzi Bey.
Bırak bırak anlatsın. Anlatsın, zamanını doldursun gitsin. Evet Remzi Bey, dinliyoruz sizi.
İstanbul'a geldim. Çalışıp para kazanmak için. Sonra da köye gidip Kadriye ile evlenecektim.
Anlatmayın artık. Yeter Remzi Bey. İçim daraldı.
Müsaade edin efendim, daha bitmedi. Ama işler umduğum gibi gitmedi. Beş kuruş para kazanamadım. Köye o şekilde gitmeye de yüzüm yoktu. Zaten köye gidecek param da yoktu. Ben de kaldım İstanbul'da. Ama Kadriye Hanım'ı hiçbir zaman unutmadım.
Roman olur bu, roman.
Heh. Süren doldu Remzi Bey. Derdini dinledik. Allah kurtarsın.
Peki hak verdiniz mi bana?
Ben verdim.
Ben vermedim.
Nasıl vermesin abi? Sevgisini kalbine gömmüş Remzi Baba. Dönememiş.
Sus Şükrü. Birazcık profesyonel ol.
Ee Kadriye anne ne olacak şimdi Remzi babayla?
Ay bilmiyorum. Bilmiyorum Hatice. Ay Remzi gitmiş bir de Hüseyin'le konuşmuş. Yani kafam çok karışık. Sorma, sorma ya.
İyi sorma.
Yani o manada demedim yani. Sorma derken yani sorma işte. Sus demek istiyorum yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.